Esma, dürbünü ver.
Al abla. Yok, yok. Telefonla burada bile çekmiyor.
Dün gece ne yaptılar acaba? Mine bir kere karanlıktan çok korkar. Elektrikler kesildiğinde bile yerinden kıpırdayamaz.
Feridem, bak. Ben kızları az buçuk tanıysam kendi başlarının çaresine bakar onlar. Öyle bakınca narin, çıt kırıldım gibi duruyorlar. Ama iş başa düşünce aslan kesiliyor bunlar.
Şş, az biraz susun.
Ne oldu Yıldız abla, bir şey mi gördün?
Gökçe bu. Gökçe!
Gökçe mi? Ver. Evet, evet Gökçe'yi görmüş, evet Gökçe orada. Gökçe!
Gökçe!
Buradayım! Gökçe buradayım! Gökçe!
Gökçe!
Hayır, duymuyor bizi. Ne yapacağız?
Gördü mü?
Duraksadı şu anda, sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyor.
Gökçe!
Buradayım. Duydu, evet gördü bizi Gökçe.
Gökçe!
Buradayım. Evet, evet buraya doğru geliyor. Yıldız abla buraya doğru geliyor.
Haydi davranın, iniyoruz aşağı.
Buradayım. Buradayım. Ah, ah. Buradayım. Yardım edin, buradayım. Gökçe bekle kardeşim, geliyoruz, bekle. Buradayım. Buradayım. Kardeşim geliyoruz. Gökçe.
Gök Gökçe yavrum geliyor.
Abla. Kurtul.
Ablacığım kurtul.
Gökçe!
Gökçe!
Gökçe! Yavrum, yavrum.
Gel, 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 gel kuzum.
Geldik, ha buradayız. Tamam, geldik, tamam. Esma suyu ver.
Abla,
Size bir şey olacak diye çok korktum Gökçe. Size bir şey olacak diye çok korktum ablacığım.
Yavaş.
Geçti.
abla.
Ha, bir tanem.
Abla ben böyle olsun istemezdim. Yemin ederim istemez.
Tamam. Geçti tamam tamam. Tamam tamam tamam. Geçti sakin. Mine nerede?
Abla, abla Mine çok, Mine çok kötü. Mine, Mine çok kötü Mine.
Ne oldu? Ne oldu Mine'ye?
Kene, Yıldız abla kene ısırdı Mine'yi. Ateş, ateşi var, bayıl, bayıldı kalk, kalkmadı. Baba, Yıldız abla kurtar onu ne olur kurtar.
Tamam yavrum, tamam kurtaracağız kardeşini. Nerede kardeşin? Söyle bağ yerini ha.
Burada, burada bir kulübe var. Geceyi biz orada geçirdik. Hadi ateşlenince ben yardım çağırmak için dışarı çıktım, bulamadım kimseyi.
Tamam. Tamam. Esma, sen biliyorsun kulübenin nerede olduğunu. Git hemen Kuzeylere haber ver, oraya gelsinler.
Tamam abla.
Ben gidiyorum oraya, sen kardeşinin başında dur.
Ben de geleceğim ne olur, ben de geleyim.
Yavrum sen burada az biraz dinlen. Ben biliyorum kulübenin yerini. Üç kilometre var yok buraya. Hemen Mine'yi alıp gelirim.
Yok yok ben kardeşimi yalnız bırakmam.
Ah! Aa, dizin kanıyor, ne oldu?
Bir şey, bir şey değil, önemli değil. Kardeşime götür.
Tamam, Feride tut.
Kardeşime götür.
Tamam ha. Tamam, tamam yavrum.
Tamam, tamam aşkım geçti tamam.